Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar. Mersin'de inşaat sektörüne farklı bir boyut kazandıran Aktif Yapı İnşaat, gerçekleştirdiği konut projeleriyle kentin çehresini değiştiriyor. Şimdi sözü Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Kara'ya bırakıyor ve yatırımlarını dinliyoruz.
Yaklaşık sekiz yıl önce gayrimenkul danışmanlığı ile başlayan bu iş deneyimimizde şu anda inşaat sektöründe belli bir yer sahibi olarak devam etmekteyiz. Biz daha çok halk tipi daireler yapıyoruz. Ee, daha çok şehir merkezlerinde
Hakan Kara, gerçekleştirdikleri projelerin yapım aşamasında müşterilerinin yaşam standartlarına göre dizayn yaptıklarına dikkat çekiyor.
konforlu, lüks, müşterinin müşteriye uyum sağlayacak daireler nasıl oluyor da? Müşteri bizden daire aldığı zaman kendi dairesini kendi dizayn ediyor. Yani duvar kağıdına kendi karar veriyor, seramik grubuna kendi karar veriyor. Tabii temel aşamasında aldıysa eğer tamamıyla renk uyumu, odaların geçişleri, her şeyine kendi karar verip kendi oturacağı yeri kendi planlıyor. Tabii mimari yönden bir kaygı çıkmadığı sürece bu oluyor. Yani insanların yaşam standartlarını kendilerine göre ayarlıyoruz. Seramiği, seramikte rengi, duvar kağıdında rengi, asma tavanda şekli, her şekilde bunlarla oynamamız olabilir. Ya mutfağına giriyoruz, proje aşaması daha toprakken biz onun mutfağına giriyoruz, oturma odasına giriyoruz, yatak odasına giriyoruz, ebeveyn duşuna giriyoruz. Biz her tarafı zaten geziyoruz. Gezdiğimizde biz nelerden zevk alıyoruz? Teras biçiminde balkondan zevk alıyoruz. Çıkıyoruz teras biçiminde balkonun, balkonumuzun büyüklüğüne bakıyoruz. Yeterliyse eğer, tamam biz burayı yaptık. Artık oturma odasına geçelim, mutfağımıza geçelim. Tek tek gidiyoruz. Şu anda başlayacağımız yaklaşık üç projemiz var. İkisinin sözleşmesi bitti, bir tanesi devam ediyor. Ee, kısmet olursa orada Tarsus'u çok değişik şeyler bekliyor. Çok değişik evler bekliyor. Yani ufkumuzun genişlediğini e, hissediyorum. Artık bir şeyleri Avrupa düzeyinde yaptığımızın yaptığımızın farkına varıyoruz yavaş yavaş. Veya yapabildiğimizin, bunu, bu kudretin bizde olduğunu biz bir Türk olarak ben hiç olmazsa biliyorum. Daha lüks, daha akıllı evler, residence belki evler olacak kısmet olursa. Bunları yapmayı şimdiden planlamaya başladık.
Firmanın ileriye dönük hedefleri ise şöyle.
Tarsus Turizm Bölgesi ilan edildi biliyorsunuzdur. Ee, yaklaşık yirmi civarında büyük oteller Tarsus'ta yer alıyor. Arsa, arsa alıp otel yapma amacıyla. Biz de bunların taşeronluğu için başvurduk birkaç yere. İnşallah Allah izin verirse, olursa bunların taşeronluğunu alıp otelleri bizim yetkimiz dahilinde yap, yapmayı hedefliyoruz, istiyoruz. Şu anda halk tipi evler yapıyoruz. Hani hayal olarak sorarsanız da benim şu anda İstanbul'da yapılan akıllı dairelerin burada neden olmasın diye bir iddiam var. Kısmet olursa en büyük hayalim Tarsus'ta, Mersin'de akıllı daireler yapmak.
Hakan Kara, konut almayı düşünenlere ise şu önerilerde bulunuyor.
Kamuoyuna ilk önce alacakları evin kalitesine, kullanılan malzemeye çok dikkat etmelerini istiyorum. Yani bu benden alınmış veya A B müteahhitlerinden alınmış bir şey olmayabilir. Farklı yerlere gittiklerinde alacağı evin ilk önce yapı durumuna baksınlar. Betonarmesine baksınlar. Betonarme çok önemli. Kullanılan malzeme iç malzemeye daha sonra, yani can sağlığı, ilk önce can sağlığı, daha sonra yaşam kalitesine baksınlar. Ve bir balkona çıktıklarında bile oradan alacakları haza baksınlar. Çünkü o evde bir ömür geçirecekler belki ve bir defa alınabilecek bir şey diyebiliyorum ben evi. Tanımlıyorum. O balkona çıktıklarında haz alıyorlarsa veya görecekleri manzaradan haz alıyorlarsa o evi seçsinler, alsınlar.